Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İ S G'de olay kaza S G K bildirimlerini inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden olay kaza yönetimi ana modülüne, bu modülden de olay kaza S G K bildirimlerine tıklayalım. S G K bildirimi listeleme ekranındayız. İş yerlerinde bir kaza meydana gelmesi halinde işletme bu kazayı bildirmek zorundadır. Bu listeleme ekranında da daha önceden gerçekleşmiş olan bir olaya, kazaya ait S G K bildirimini görmekteyiz. Yeni bir S G K bildirimi eklemek için ekranda yer alan ekle butonuna tıklayalım. S G K bildirimi ekleme ekranındayız. Bu ekranda lokasyon ve olay kaza analizi alanlarının her ikisi de zorunlu alanlardır. Bu sebeple lokasyonu ekleyerek işlemimize başlayalım. Olay kaza analizi alanındaysa bu S G K bildiriminin hangi olay için yapıldığı bilgisini veririz. Bu çoktan seçmeli alan olay kaza analizlerinden beslenmektedir. İsterseniz bir bakalım. Olay kaza analizlerine ulaşabilmek için uygulama menüsünden olay kaza yönetimi ana modülüne, bu modülden de olay kaza analizlerine tıklayalım. İşte olay kaza analizi listeleme ekranına ulaştık ve o çoktan seçmeli alanın olay kaza analizlerinden beslendiğini gördük. Tekrardan S G K bildirimi ekleme ekranına geri dönelim. Bu S G K bildirimini hangi olay için yapıyorsak onu seçelim ve kaydet butonuna basalım. Böylece bir S G K bildirimi eklemesini de yapmış olduk. Şu anda S G K bildirimi düzenleme ekranındayız. S G K'da da bu tarzda bir ekran karşınıza çıkacaktır. S G K bildirimi düzenleme ekranının altında detay, şahitler ve etkilenen personeller olmak üzere üç farklı sekme yer alır. Bunlardan şu anda detay sekmesi altındayız. Bu sekmede işletmeye ve olaya dair bilgiler yer almaktadır. En üst kısımda lokasyon, olay kaza adı, olay kaza tipi, oluş tarihi bilgilerini görmekteyiz. Bu bilgiler ilgili olay kaza analizinden direkt gelmektedir. Alt kısımda ise şirkete ait bilgiler yer almaktadır. Bu bilgiler de sistemde kayıtlı olduğu için otomatik olarak gelmiştir. Fakat bu alanlarda değişiklikler, düzenlemeler veya eklemeler yapabilirsiniz. Devam edelim. Kaza günü iş yeri vardiya başlangıç saatini ekleyelim. Kaza günü iş yeri vardiya bitiş saatini de ekleyelim.
Kaza sonrası iş yerinin durumu, faaliyetine devam etti mi yoksa durdurdu mu veya kapatıldı mı bilgilerini de bu çoktan seçmeli alandan ekleyebilirsiniz. Bildirimi hazırlayan kişinin iş güvenliği uzmanı mı, iş yeri hekimi mi, işveren mi, işveren vekili mi veya kendisi mi olduğunu bu alandan bildirelim. Kazaya dair bilgiler, kaza tarihi, saati, adresi, ülke, il, ilçe bilgileri de yine olay kaza analizinden gelmiştir. Son düzenleme bölümünde ise kazaya sebep olan olay, araç gereç, kazanın gerçekleştiği yer bilgilerini girelim. Kazaya sebep olan olay için açılan çoktan seçmeliye tıklayalım. Buradan ilgili sebebi seçip ekleyelim. Varsa kazaya sebep olan alt grubu da seçelim. Kazaya sebep olan araç gereç bilgisi. Alt grubunu da seçebilirsiniz. İş kazasının gerçekleştiği yeri ekleyelim. Varsa yine alt grubunu da ekleyebilirsiniz. Kazanın oluş şekli ve sebebini bu alana açıklayabilirsiniz. Olay kaza analizlerinde kazaya uğrayan kişiyi ve kazayı gören tanığı belirttiğimiz için bu alanlarda otomatik olarak gelmiştir. En son kısma geldiğimizde ise de bu alandaki bilgileri düzenleyemediğimizi fark ediyoruz. Aynı şekilde en üstte lokasyon, olay kaza adı, olay kaza tipi ve oluş tarihinin belirtildiği alanda da yine düzenleme yapamıyorduk. Bu son bölümde şirket bilgilerini ve de onların da altında olaya ait bilgileri görmekteyiz. Bu bilgiler olay kaza analizinden geldiği için S G K bildiriminde düzenlemeye açık değildir. Yani bu bilgileri olay kaza analizini yaptığımız sırada sisteme biz zaten girmişiz. Tabii eğer isterseniz olay kaza analizi sayfasına giderek bu bilgiler üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Bunun için de S G K bildirimi düzenleme ekranında sarı renkli olay kaza analizi düzenleme butonunu görüyoruz. Bu butona tıkladığımız zaman şu anda eklemesini yaptığımız S G K bildiriminin ait olduğu olay kaza analizinin düzenleme ekranına yönlendirileceğiz. Tıklayalım. S G K bildirimi eklemesi yaptığımız olay kaza analizi karşımızda. Olay kaza analizi düzenleme ekranı altından bu girdiğimiz bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabiliriz.
Ben şu an herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bu sebeple S G K bildirimi düzenleme ekranına geri dönelim. Artık detay sekmesindeki gerekli gördüğümüz tüm alanları doldurduk. Bu sebeple şahitler sekmesine geçebiliriz. İlgili olaya ait bir şahit eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Personel çoktan seçmeli alanına geldiğimizde sadece ilgili şahitin karşımıza çıktığına dikkat edelim. Bu şahitte olay kaza analizini yaparken eklediğimiz şahittir aslında. İsterseniz tekrardan olay kaza analizi düzenleme ekranına gidelim. Bu ekrandan tanıklar sekmesine gelelim. Gördüğünüz üzere ikisinde de şahitler aynıdır. Yeniden S G K bildirimi şahit ekleme ekranına geri dönelim ve ilgili şahidi seçmemizin ardından kaydet butonuna basalım. Böylece S G K bildirimimiz için şahit eklemesini yaptık. Eğer istersek ilgili şahitimizin bilgileri üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabiliriz. Bunun için ekranda yer alan düzenleme butonuna tıklayalım. Şahitin T C kimlik numarası, adı, soyadı ve e-postasının direkt gelmiş olduğunu görüyoruz. Bu bilgiler işte yine alt kısımdan da anlayacağınız üzere olay kaza analizinden gelmektedir. Eğer isterseniz bu ekrandan da olay kaza analizi düzenleme ekranına geçebilirsiniz. İsterseniz bu boş kalan iki alandan birini dolduralım. Örneğin şahidin telefon numarasını ekleyelim. Ve kaydedelim. Kaydımız böylelikle güncellendi. Şimdi de etkilenen personeller sekmesine geçelim ve etkilenen personel eklemek için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Etkilenen personel ekleme ekranında yine personel seçimi yaparken sadece olay kaza analizinde bilgisini verdiğimiz bu olaydan etkilenen kişi karşımıza çıkacaktır. Bu bilgiyi de eklememizin ardından kaydet butonuna basalım. Kaydımızı ekledik. Etkilenen personel bilgileri üzerinde de değişiklikler ve düzenlemeler yapabiliriz. Bunun için ekranda yer alan düzenleme butonuna tıklıyorum. Düzenleme ekranında personelimize ait T C kimlik numarası, ad soyadı, cinsiyet, doğum tarihi, işe giriş tarihi, e-postası gibi birçok bilginin sistemden direkt geldiğini görüyoruz. Bu alanlar üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin etkilenen personelin ilini ekleyelim. Etkilenen personel yakınının adını ekleyelim. Soyadını da tabii. İş sağlığı güvenliği eğitimi alıp almadığı bilgisini verelim. Bu bölüme de olayla ilgili genel bilgileri ekleyelim.
Kazanın gerçekleştiği yer, ortam ve kazadan sonra sigortalı ne yaptı bilgilerini de ekleyebilirsiniz. Kaza ile ilgili onayları girdik. Şimdi bir de kazanın ardından neler olduğuna dair bilgileri de ekleyelim. Tıbbi müdahale de yapıldıysa onun bilgisi de bu alandan verilebilir ve tıbbi müdahale yapan kişinin adı soyadı da bu alanlara eklenebilir. Tıbbi müdahale saati girilebilir. Bu ekranda da yine olay kaza analizi düzenleme ekranına gidebilmemiz mümkündür. Zaten en son kısma geldiğimizde bu düzenlenmeye açık olmayan alanların yine olay kaza analizinden geldiğini fark ediyoruz. Gerekli olan tüm alanları doldurduk. Artık kaydet butonuna basabiliriz. Yaptığımız düzenlemeler sonucunda etkilenen personelimize ait bilgiler de güncellenmiş oldu. Şimdi yeniden detay sekmesine dönelim. Aşağı inelim. İlgili S G K bildirimini rapor şeklinde dışarı aktarmak istediğimizde ekranda yer alan dışa aktar butonunu kullanıyoruz ve istediğimiz indirme seçeneğini seçiyoruz. Bilgisayarımıza inmesinin ardından açalım. Bir iş kazasına ait S G K bildirimi karşımızda. Bu bildirimde personel ve şirkete ait bilgilerin yer aldığını görmekteyiz. Yani gördük ki S G K bildirimi aslında olay kaza analizinde yer alan çoğu bilgiyi kullanmaktadır. İşte bu sebeple S G K bildirimi eklemesinin tek yolu bu değildir. Olay kaza analizlerinden de S G K bildirimi eklemesi yapılmaktadır. Onu da şöyle gösterecek olursak uygulama menüsünden olay kaza yönetimi ana modülüne, bu modülden de olay kaza analizlerine tıklayalım. Bu ekrandaki mor renkli butonlar S G K bildirimini temsil ederler. Örneğin üç numaralı olaya herhangi bir S G K bildirimi henüz eklenmemiş ve eklemek isterseniz mor renkteki ekleme butonu olan artıya tıklayalım. Ve fark ettiğiniz gibi bizi yeniden S G K bildirimi ekleme ekranına yönlendirdi. Yani aslında istersek olay kaza yönetimi ana modülü altında yer alan olay kaza S G K bildirimlerinden, istersek de olay kaza analizlerinden S G K bildirimi ekleme sayfasına ulaşabilmekteyiz. Yeniden olay kaza analizleri listeleme ekranına dönelim. Bu kez de olaylardan bir tanesini düzenleme ekranında açalım. Olay kaza analizi düzenleme ekranında aşağı indiğimizde dışa aktar ve kaydet butonlarının yanında yer alan S G K bildirimi ekleme butonunun yer aldığını göreceğiz. Şimdi bu butona tıklayalım. Ve yine S G K bildirimi ekleme ekranındayız. Böylece eLogo İ S G'de S G K bildirimi eklemeyi ve düzenlemeyi incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.